Biz bu hayatta babalarımızdan çok şey öğrendik. Babalar, gününüz kutlu olsun.
Mikrovidayla netleştirme yap.
Şimdi oradaki un gidince al bunu böyle çevir. Bak bu un şurada duracak. Buradan parça parça alacaksın, tamam mı?
Buradan oluşan güç, bak buradan oluşan güç ne için? Arabayı götürüyor.
Aha, aa gördüm, aa gördüm.
Evet.
Aa birazını gördüm ama daha göremedim.
Evet. Evet, güzel değil mi?